Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber Adana Seyhan'da Büyük Postane civarındayım. Akbank'ın kenarında lahmacuncu Ali abi var. 43 yıllık, onu çekeceğim. Tabii en zor çekimim olacak.
Bunlar hep kaldı çöpe at.
Çünkü daha Ali abinin esnaf olarak güldüğünü gören yok. <laughs> Nasıl olacak? Buyurun hep beraber çekelim. Ali abi kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür Allah'a. Sizlere sormalı.
Çok şükür ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize. Nasıl gidiyor abi?
Çok çok iyi.
Evet canlarım, şöyle. Ali abimiz Akbank'ın yan sokağında. Büyük saate giderken şöyle. Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
62 yıldır.
Maşallah. Abi ben lise 1'e gidiyordum. Çok iyi hatırlıyorum. Hala buradaydım maşallah. Daha buradasın.
Evet.
Allah uzun ömürler versin.
Allah sağlık verdiği sürece buradayız.
Maşallah.
Yanında içecek olarak ayran veya şalgam.
Şalgam abi.
Bir şalgam.
Hacı abi ya.
Ablama bir şalgam.
Ali abi kaç yaşında başladın?
Babadan oğula. Babamla 22 sene, babamın ölümü 23, 45 yıldır ben bu işin içindeyim.
Ha. Ali abi. Günde kaç tane satıyorsun? Hiç saydın mı?
O söylenmez.
Bereketi mi kaçar?
Tabii o söylenmez.
Ha, tanesini kaça veriyorsun?
10 lira. 5 tane 50 lira.
Şöyle. Evet canlarım, şöyle göstereyim. Ali abi kendin mi yapıyorsun evde içini?
Her şey evde değil, fırınım burada, her şeyi kendim yaparım. Kardeşlerim, yeğenlerim burada. Hazırlar getiririz.
Maşallah. Ali abi ne eti kullanıyorsun?
O da söylenmez.
<laughs> Sizce nasıl?
Bence güzel.
Kaç yıldır yiyorsunuz?
İlk defa.
Ha sen abi?
İlk defa şimdi burada yiyorum.
Ha kısmet benim ilklere mi denk geldi?
Evet.
Ha.
Bu internetten bulmuş, ilk defa gelirler. Ceyhan'dan gelirler.
Maşallah. Hangi siteden? YouTube'dan mı?
Dayımı çok beğeniyorlardı.
Instagram'dan mı?
Biz de geldik.
Yani.
Biz de yedik, biz de beğendik.
Allah var. Adana'nın çoğu yiyor zaten.
Abla soğutma onu.
Gene şimdi kalabalık değil ya. Öğlenleyin daha çok kalabalık.
Hmm.
Soğutmadan devam et.
Öğlen daha kalabalık.
Amcaya zaten ondan sordum. Ne zamandan beri buradasın diye. 62 yıl bitti dedi değil mi?
Bir arabaya yol ver.
Amcam eski kulağı kestik herhalde.
Yol kapandı, arabaya bir yol ver.
Gençler beğendiniz mi? İlk defa yemişsiniz.
Çok beğendik abi.
İyi, afiyet olsun.
Dayı peşten var mı?
Buradan al.
Ha.
Şeye bir ayran.
Verdin mi?
Domates tamam
Vermişim.
Evet canlarım maşallah. Biri gidiyor biri geliyor. Şöyle. İnsanlar artık alışmış Ali abiye. Ali abi sabah kaçta başlıyorsun?
Sabah 9.30, akşam 7.
Maşallah. Ali abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, güle güle.
Allah'ım kolaylık versin.
Amin.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Amin.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.